İbadete açıldı. İlk cuma namazıyla da e, kısmet olursa namaz kılınmaya da başlanacak. Şu çok soruluyor, merak da ediliyor. E, orada tabii bazı resimler, figürler var. E, o dönemden kalma. Onlar ne olacak? Bu da çok soruluyor. E, Hazreti Meryem görseli var orada. E, dört tarafında yine melek figürleri var.
Evet.
Bu görselleri de aslında alabiliriz ama e, şu da dendi.
Hı hı.
İşte çok ince bir tül şeklinde bir kapatma olacak dendi. Belli ışık e, verilerek onlar e, namaz vakitlerinde kapatılacak dendi.
Evet. Hı hı.
O fikirlerinizi almak istiyorum o konuyla ilgili.
Tabii.
E, şunu alalım. E, şimdi önce bir geniş görelim Ayasofya'yı. Biri alabilir miyiz yönetmenim? E, görsellere başlayalım. Üzerine yine konuşabiliriz. E, bir, iki diye devam edelim. Şimdi bu tabii Ayasofya'nın e, bir, önce bir tam alabilir miyiz bunu? Ondan sonra e, yakından görüntüler var. Hazreti Meryem. Evet, şimdi bu Ayasofya'nın ikinci katı, o yukarıdaki kattan görüntüsü. Tam önü.
Evet.
E, yukarıda tabii Allah lafzı, e, Peygamber Efendimiz'in ismi lafzı var. Ama karşıdaki o minberin, e, mihrabın tam üstünde. Onu da e, şurada görebiliriz. E, yakın üst dediğimiz ikiyi alabilir miyiz? iki de. Şimdi evet. Tam o iki lafzın arasında, ortasında Hazreti Meryem'in elinde Hazreti İsa ile olduğu resmedilen bir e, orada bir figür var. Tabii bunun kapatılması lazım. E, onu soracağım zaten, sorumda o vardı. Onun dışında e, tabii bunun yakın görüntüsü var. E, dört, üç ve dördü alalım. Evet, bu, bu resim, e, oradaki resim yakından e, merak edenler için. Dörtte de tabii melek figürleri var. Bunlar sağlı sollu, o yukarıda e, o dört köşede de var bunlar e, melek figürleri. Bunların tabii e, bir şekilde görünmemesi lazım e, namaz kılarken. E, tabii merak edenler, şu an e, izleyicilerimiz e, içerideki resimleri görmeyenler en azından burada görmüş oluyor. Ayasofya'nın içindeki e, resimler. E, aynı zamanda yine beşi alabiliriz ve altıyı da alabiliriz. İçerideki bazı görseller. Bu da uzaktan görüntü. Kubbenin, yani altta kalan kubbenin hemen ortasındaki e, figür. E, altı, yedi. Evet, bu aynı şekilde. E, bir de yedide de yine sağdan bir e, o melek figürünün göründüğü değişik açılardan görüntüler. Ayasofya içindeki görüntüler. Bir de e, sekiz var. Onu da bilmiyorum, değinmek ister misiniz? Ayasofya'da böyle bir el izi de var. Çok da yüksek e, T denilir.
Hızır Aleyhisselam'ın eli kıbleye çevirdiği şeklinde rivayetler var.
Birkaç e, onunla ilgili rivayet var. E, bu da tabii orada hemen e, görünen e, bir yerde el izi. E, resimleri alabiliriz. E, bunun üzerine hocam yorum istiyorum. Şimdi evet, bu görseller çok Merak ediliyor.
Evet.
Ne olacak?
Şimdi tabii <clears throat> değerli ilim adamlarımızın işte işin fıkhi kısmını bilenler, sosyolojik kısmını bilenler, işte bizim gibi halk bilimi kısmını bilenler. Önemli olan burada zaten öncelikli olarak dini kısmıdır. Yani fıkhi kısmı olanlar. Zaten e, böyle özel ve hassas zamanlarda ilk başta bu tarz hassas şeylerde resimler bir zaruri duruma ilk öncelikleri.
Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han ince bir sıva yapılmış o dönem. E, zarar vermemiş e, resimlere.
Evet, evet. Gelmemiş. Çok haklı. Bir zaruri duruma düşüyor.
Hı hı.
E, bu hassasiyet, gönül kırmama, kalp kırma hassasiyetine dikkat edilerek e, nedir? Hareket ediliyor. Haliyle bugünkü teknolojiyle, yani bugünkü modern teknolojiyle bir düğmeye bastığınızda şeffaf bir perde gelebilir, namaz vaktine gelir, bastığınızda gidebilir. Bu kadar pratik değil mi? Yani sensörlü bir sistemle ince, şeffaf, güzel bir perde iner, çıkabilir. Ha şimdi birisi der ki biraz daha soft olan, ya hepsen, hepten kaldırılsın. Şimdi önemli olan zaten önce gönül Kabe'sini yıkmaktır insanlığın.
Hepten kaldırılsından kastımız üzerine bir tabakayla kapatılması mı?
Yani ya yani görseli tabaka dediği şudur.
Görselin mi? Ya görsel kaldırılmaz. Hı.
Yani nedir o? Üstü alçıyla kapatılmaz. Yani bir, bir santim, iki santim boşluk verirsin.
İnce bir tabaka. Hı hı.
Boşluk verirsin. Orayı kapatırsın. Zaman zaman bakımını yaparsın. Ya da yani insanoğlunun sınırsız düşüncesi vardır Murat Bey. Birisi der ki ya tabii tabii
Çünkü ışıkla ilgili de, ışık oyunları da böyle bir şeydi. Yani oraya istersen bir ayeti kerimeyi bile yansıtabilirsin.
ağzınıza sağlık.
İstersen o ışıkla.
Yani o yüzden diyorum ki dinimiz ilim dinidir. Ve önce gönül dinidir. Önce zaten her zaman söylüyorum, bu Ayasofya'yı açtıktan sonra biz kendi içimizde öyle adil, öyle ilmi bir devlet projeksiyonuna girmemiz lazım ki inanın Batı'nın bize döndüğü zaman iyi ki açmışlar demesi lazım. Bu korona süreci de hani ölümün kapıya geldiği süreç de buna çok müsait. Hatta ben yıllardır bir şey söylerdim. Yani bilerek söylerdim. Kader bizi Ayasofya'ya ve Kudüs'e mecbur edecek. Kader nedir? Allah. Ya bizi dedim mecbur edecek. Siz niye korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz? Cenab-ı Allah bu ikramı bize verecek. Kader bu sürece sürükleyecek. Bak sürüklemedi mi? Katedrallerde, havralarda insanlar Almanya'da abdestli abdestsiz fark etmez. Hüngür hüngür ağlamadılar mı? Müslümanlarla birlikte birlikte namaz kılmadılar mı? Allah'ım bizi bu beladan kurtar diye. İnsanoğlunda vicdan vardır. Gram da olsa vicdan vardır. Sıfır gram şeytana kalmış. Şeytanlaşmışlara kalmış. Üç türlü insan vardır biliyorsunuz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Nefsi şeytani, nefsi hayvani, nefsi insani.
Hayvani insanda bile insani melekeler vardır. Şehvetli bazı şeylerini kontrol edemez. Zaman zaman hayvanileşilir ama tamamen nefsi şeytani olmadıktan sonra vicdanı vardır.
Kesinlikle. Bu arada K J'yi düzeltelim arkadaşlar. E, Ayasofya içindeki görseller ne olacak e, diyebiliriz.
Haliyle orada modern tek evet.
İkinci kat var. Şimdi şu da konuşuluyor ya, e, işte tamam namaz kılınacak. Ha, şu var önce, bir sadece cuma mı kılınacak? Bu bir. İkincisi ibadete açıldığı için diğer vakit namazları da kılınacak. Bu söylendiğinde şöyle cevaplar da var e, kamuoyunda.
Hı hı.
E, vakit namazlarını imamla beraber kıldıktan sonra yine ziyarete açılacağı için e, onlar indirilecek.
Evet. Evet.
E, vakit namazına imamla kılınan namaza yetişemeyen birisi için nasıl olacak? Şimdi bu da soru işareti. Onların düzenlenmesi bu konuşuluyor.
Şimdi Allah'ın izniyle bunlar hep dedim.
Bir de ikinci kat. Şimdi ikinci kattan orada da biraz önce gösterdiğimiz bazı semboller, işaretler var.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani ikinci kat hiç değiştirilmeyip ziyarete açılıp sadece orta, yani giriş mi ibadete halılar konulacak, ibadete açılacak? Çok soru işareti var.
Şimdi ilim, tabii aslında yok. İlim adamlarımızla, fikir adamlarımızla dediğim gibi işi fukaha kısmı izleniyor. İslami hukuk kısmı ilgilendiriyor. Çünkü bu hak sizde.
Hı hı.
Bu hak sizde. Sosyolojik, psikolojik, e, aklı bilen, Cenab-ı Mevla'nın nedir rızası olduğunu hadislerden, ayetlerden bilen insanların konusu bu.
Hı hı.
Bir kere doktora doktor şey canı doktora emanet edeceksin. Mantıklı olan şudur. Bunlar çok e, tedrici zamanla süreçten aşılacak mevzulardır. İlk zaman namazları açarsınız. Sonra biraz belki gezi açarsınız ama benim yanım tamamen namaz açılır. Bir alan Sultanahmet'te yaptığımız gibi. Bakın çünkü bir türlü bunun dibi gelmez.
Hı.
Siz cami olarak açın. Büyük Selahattin camilerinizde olduğu gibi adabıyla, edebiyle turist hanımlarımız gayet güzel gidiyor. Orada etekler var.
Sultanahmet'te öyle. Namaz kılarken arkada izleyebiliyorlar.
Tabii ki ya. Tabii ki öyle. Orada koridorlar açarsınız.
Bir alan var.
Aynı edebiyle birlikte. Çünkü öbür türlü ya işte namaz kılındı, arkasından kapatalım. Bunun sonu gelmez.
Ve kontrolü de çok zor.
Haliyle çok zor olur. Dijital ortamda orası çok güzel elektronik sensörlü sistemle kapatılır. Namazınızı kılarsınız. Ondan sonra orası cami olarak açık olur. Ee, belki bir boşluk bırakırsınız. Yani belli bir mesafe. Alttan baktığınızda o ikonları, resimleri göreceğiniz bir alan olur. Ama bu cemaatin namaz kıldığı alana yansımaz. Yani ben geldim altına geçtim diyelim iki metrelik bir boşluk var. Oradan ikonu veya ikon demeyeyim resmi görebiliyorsunuz. Ama cemaatin namaz kıldığı alanı ortada tuttuğunuz yerde Sultanahmet'teki gibi Buralardan bu alan namaz kılacak, sizin zihninizi dağıtacak bir alan rahatsızlığı vermez. Bu çok ilmi, metodolojik bir meseleyle çok rahat halledecek bir alandır.
Zor şeyler değil bunlar. Çok rahatlıkla yapılabilecek şeyler.
Hiç çok kolay ama dediğim gibi o alan namaza sürekli açık tutulması lazım. Şurada bir koridor boşluğu verirsiniz. Turistler oraya ziyaret eder. Namaz vakitlerinde şey indiği zaman veya sürekli olur ama şöyle bir mesafe olur arada. Altından baktığınız zaman o resimleri görürsünüz. Namaz alanına bu yansımaz. Oradan gelen altından baktığında orayı da gizlemiş olur. Namaz alanı belli bir çerçevede olduğu için kimse sıkıntı yaşamaz.
Halı ile ilgili bilginiz var mı? Halı da geliyor şimdi. Siparişler tabii verilmişti çok çok önce.
Yani Allah razı olsun hediye edenden de hediye, yani inşallah e, sade olur inşallah.
Bakalım nasıl olacak.
Yani resimli olmasına gerek yok. Allah hayırlara vesile eylesin. Biz e, şunu söylüyorum. E, rahmetli Fatih ile birlikte Ulu Hakan'a emanet edilen emanet e, Cenab-ı Allah'ın gönül rıza alınacak şekilde açılmıştır. Şimdi gönüllerimizin Kabe'sini ve gönüllerimizin Ayasofya'sını açacağız. Adil, e, liyakatlı, edepli bir e, sistem ve devlet adamı profilimizde inan Allah şahittir, Batı'ya da Batı uygarlığına da kendimize dua ettireceğiz.
Evet.
Dünya Türkiye'den bunu bekliyor. Bu emanet bizde var inşallah.
İnşallah.